Bir şey olur vesaire olur. Gelsin, görmüyoruz. Bizi yetişir ama gelene kadar bir şey oldu olmadı muhabbeti. Hah, geldi. He, aynen. Ha, devam edin. Evet, böyle daha güzel oldu. Islak bak, şu anda gittiğin yer ıslak. Ortaya doğru kuruya çık. Tabii tabii, kendini koru ya. Motor ani bir şey yapar. Böyle debriyaj düşürtürsün, bir kayma yapar. Lıp diye atar böyle seni. Anlamazsın yani. Trafiğin akışına göre koru kendini, güzel yolda git. Harika. Evet, öyle gösteriyor hava durumu. Vurur abi, beş beş dereceye düşecekmiş ha. He, yani doğal bir de. Daha Şubat ayı böyle gösteriyor. E, daha Mart ayı var önümüzde. Yani he, Nisan'ın sonuna kadar ben yaz beklemiyorum. E, yapıyor yapıyor. Şimdi Allah affetsin, eskisi gibi de kış olmuyor bak, söyleyeyim ben sana. Yani her geçen gün cepten yiyoruz suyu. Kuraklık ihtimali oluyor yani. O da kötü. Tabii sıkıntı.